Herkese merhaba arkadaşlar. 19 Ağustos Çarşamba İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da 10 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane altılısı olacak İstanbul programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1.30'da, ikinci altılı ise 5. koşuyla beraber saat 3.30'da start alacak ki ben yine her iki altılı programıyla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Yine düşük bir oyun kurgusu vereceğim ki 7-8 TL geçmiyor. Her iki altılıda yine düşük oyun kurguları olacak arkadaşlar. Yine takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için arkadaşlar değerlendirmeye çalışalım. İstanbul programı gündüz programında koşacak birinci koşuyla beraber saat 1.30'da arkadaşlar birinci altılısı başlayacak. Şartı 4'te izleyeceğimiz 4 yukarı Arapları 2100 metre mesafe sentetikte start alacaklar. 8 tane safkanı start alacağı bu koşu için. Özellikle 2 tane safkandan etkili güzel bir koşu bekliyorum ki bu iki safkanın dediğim gibi iyi koşu koşmasını bekliyorum. İlk şanslı gördüğüm safkan bence grubun kaliteli ismi olan 2 numaralı Afacan. Her ne kadar son yarışlarında isteneni verememiş olsa da kalitesiyle özellikle üzerinde kendisini tanıyan jokey Hışman Çizik'le beraber ben şanslı olabileceğini düşünüyorum. Yine mesafesinde koşan safkandan etkili bir koşu gelecektir. Yarın için müsait grubu değerlendirmeye yakın olduğunu düşünüyorum. 2 numaralı Afacan Hışman Çizik'le beraber benim ilk şanslı safkanımdır arkadaşlar. Kuponumda muhakkak bulunduracağım ilk safkan olacak. Rakibi noktasında 5 numaralı Korkmaz Efe. Yine Halis'le beraber start alacak olan safkan yine sevdiği mesafede koşuyor. Özellikle Gökhan'la beraber bu mesafede etkili yarışlar yapmıştı safkan. Bu sefer üzerinde Halis var. Yine etkili bir yarış gelecektir. Bu iki safkandan dediğim gibi etkili koşu bekliyorum. 2 ve 5 benim önceliğim arkadaşlar. Bu iki safkan kuponlarda muhakkak bulunsun. Daha sonrasında takip ettiğiniz safkanlar varsa eklemeye çalışın. Bu ayak için sürpriz noktasında 3 numaralı Bütün Ay'ı özellikle takip edeceğim arkadaşlar. Enteresan bir yarış yapıp güzel bir sürprize imza atabilir. 3 numaralı Bütün Ay geniş kuponlarda şans verilebilir bu safkana. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri 2000 metre mesafe sentetikte izleyeceğiz. 12 tane safkanı start alacağı bu koşu içinde ben yine 2 tane safkandan çok bahsedeceğim ki ilk şanslı gördüğüm safkan 9 numaralı Practice olacak arkadaşlar. Güzel bir Presentable Perfect yavrusu olan safkan özellikle bu mesafeyi çok iyi koşuyor ve ilk defa çıkacağı sentetik pistte de ben uyum sağlayacağını düşündüğüm safkandan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Dediğim gibi uzayan mesafenin bu safkana yaradığını düşünüyorum ve ilk defa çıkacağı sentetik pistte ben etkili yarış yapmasını bekliyorum. Yine Hışman Çizik'le beraber benim ilk şanslı safkanım olacak. Rakibi noktasında 1 numaralı Balevin Maya arkadaşlar. Yine bu safkanda bilindiği gibi maiden koşularda önemli sentetikte özellikle 2000 metre mesafe bu mesafelerde önemli yarışlar yapmıştı safkan. Daha sonrasında çime önemli kısa vade 9 yarışlarında çok etkili performans gösterince uzun süre oralarda denendi. Çim yarışlarında yine bence etkili güzel yarışlar yaptı safkan. Tekrardan sentetiğe döndü ve bu zamana kadar en azından koştuğu gruplara nazaran çok daha kolay bir grupla koştuğu da söylenebilir. Bu safkanın üzerindeki Deneyimli jokey Halis'le beraber şansı olacaktır. Yine kalitesiyle bu grubu geçmeye yakın gözüküyor. 9 ve 1 numaralı safkanlar bende bir tık ayrılıyor arkadaşlar. Bu iki safkan muhakkak kuponlarda olsun. Daha sonrasında yine takip ettiğiniz safkanlar varsa eklemeye çalışın. Yine ben sürpriz noktasında burada 5 numaralı Jimmy Jeep'i ve 7 numaralı Merdokan arkadaşlar Mehmet Kaya idaresinde sürpriz arama noktasında değerlendirilebilir safkanlar olarak görüyorum. Ama özellikle dediğim gibi 9 ve 1 numaralı safkanlardan iyi bir koşu gelecektir günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te dişilere ait bu grupta 4 yaşlı Arapları 1500 metre mesafe sentekli izleyeceğiz. 12 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine 3 tane safkanı ön plana çıkaracağım ki bunlardan özellikle 5 numaralı Roman olur arkadaşlar. Yine Hışman Çizik'le beraber çok etkili bir koşu yapmasını bekliyorum. Çok önemli bir Kaysber temsilcisi olan safkan gruptan da kalite olarak çok çok önde duruyor. Uzun süredir zaten bu mesafede iyi koşabilen bir safkan olduğu düşünülürse sert gruplarda start alan safkan ilk defa bu kadar kendi kalitesinden düşük bir grupla start alıyor. Normal şartlarda yarın için 5 numaralı safkanın Hışman'la beraber bu grubu geçmesi beklenir arkadaşlar. Ama ben tabii sürpriz arama noktasında yanına at yazacağım. Özellikle istim üstünde olduğunu düşündüğüm son yarışlarında çok formda olan iki tane safkanı ben kuponumda yanına ekleyeceğim ki bunlardan ilki 3 numaralı Altın Suyu. Furkan'la beraber kendini bulan safkan çok enteresan, çok güzel yarışlar yapıyor. Özellikle son birinciliğini çok beğendim. Bu safkanın ben yine etkili koşup yarın için Roman Olur'a sert rakip olacağını düşünüyorum. Muhakkak kuponlarda değerlendirilmeli diyorum. Yine aynı şekilde 2 numaralı Uçan Naz. Yine bu safkanın da çok enteresan kaliteli yarışları var. Yine sürpriz arama noktasında bu safkandan da etkili koşu gelecektir. Kazanabilir arkadaşlar. Kuponlarda yine olması gereken bir diğer safkan olarak görüyorum. Burada özellikle dediğim gibi 5 numaralı Roman Olur'dan etkili bir yarış gelecektir. Kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Rakip arama noktasında ben 2 ve 3 numaralı safkanları muhakkak kuponuma ekleyeceğim. Hatta yerim olursa 4 numaralı Bersun Ateşi'nde yine geniş kuponlarda arkadaşlar şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum günün bu 3. ayağı için. Arkadaşlar günün 4. koşusu aynı zamanda 7'li plasenin başlangıç ayağını oluşturacak bu ayakta. Şartlı 4'te dişilere ait 3 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz ki 9 tane safkanı start alacağı bu koşu için. Belki de gün içinde en çok zaman ayırdığım koşulardan biri oldu ki burada zaten bir safkan çok ön plana çıkıyor. Bu da 3 numaralı Vahşi Kız arkadaşlar. Halis'le beraber son yarışını çok kolay kazanan safkan o günkü gruba nazaran çok daha kolay bir grupta start almasına rağmen ben rakip arama noktasında koşuyu biraz araştırdım ama çok da rakip noktasında kimse çıkmıyor arkadaşlar. Burada Vahşi Kız'ın çok kolay kazanacağı bir yarış gibi gözüküyor. Kendi kalitesinin çok çok altında bir grupla start alıyor. Belki burada bir iki tane safkanı sürpriz arama noktasında değerlendirilebilir ama ben çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Ben 3 numaralı Vahşi Kız'ın sevdiği mesafede kaliteli jokeyi, kendisini tanıyan jokey ile beraber çok kolay yarış kazanacağını düşünüyorum. Hem 7'li plase için hem de 1. altı için arkadaşlar bence çok da Macera aramaya gerek yok. 3 numaralı Vahşi Kız'ın bu grubu kolay geçmesi gerekir arkadaşlar ki yarın için de öyle olacaktır diye düşünüyorum günün bu ayağında. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise handikap 16'da 4 yukarı Arapları izleyeceğiz. 1300 metre mesafe sentetikte, aynı zamanda da ikinci altılının da başlangıç ayağını oluşturacak arkadaşlar bu ayak. Burada ben özellikle 3 tane safkandan çok bahsedeceğim ama her zaman dediğim gibi altının ikinci ilk ayakları özellikle her zaman için denk gruplar, sürprize müsait gruplar oluyor. O yüzden çok at yazmak doğru olacaktır ki ben burada özellikle dediğim gibi 3 tane safkandan çok bahsedeceğim. Bunların ilki arkadaşlar 8 numaralı Arda Bey. Özellikle bu mesafeyi ve sentetiği, yani 1200, 1300, 1400 aralığındaki sentetikleri çok iyi koşabilen safkan çok uygun kiloyla start alıyor. Üzerinde de yetenekli jokeylerden Ali Kaçmaz var. Uygun kiloyla start alan safkanın ben bu yarışı kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. İlk şanslı safkanım olacak 8 numaralı Arda Bey. Rakibi noktasında 2 numaralı Adaletli Kasırga. Her ne kadar arkadaşlar senteti ilk defa çıkacak olacak olsa da ben bu safkanın kalitesinin bu gruptan iyi olduğunu düşünüyorum. Muhakkak değerlendirilmeli. Sentetik uyumunu da çok sıkıntı yaşamayacaktır ki Kazber temsilcileri bilindiği gibi sentetik uyumları zaten yerinde oluyor safkanların. Ben 2 numaralı Adaletli Kasırga'dan da yine etkili bir koşu bekliyorum. Son olarak da arkadaşlar 6 numaralı Daloğlu Gökhan Kocakaya idaresinde yine etkili koşmasını beklediğim bir diğer safkan olarak gözüküyor. Ben burada özellikle 8, 2 ve 6 numaralı safkanlardan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Bu 100 safkanın muhakkak kuponlarda olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu 3 safkanı yazalım. Daha sonrasında varsa takip safkanlarınızı ekleyin. Yine sürpriz arama noktasında 9 numaralı Taçsız Kral ve 7 numaralı Gün Doğarken gibi safkanlarda geniş kuponlarda arkadaşlar günün ilk ayağı için değerlendirilebilir olarak görüyorum. Ama özellikle dediğim gibi 8, 2 ve 6 numaralı safkanlar arkadaşlar günün ilk ayağı için muhakkak kuponlarda bulunması gereken safkanlar. Günün arkadaşlar ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri 2000 metre mesafe sentetikte izleyeceğiz. 12 tane safkanın start alacağı bu koşu için. Ben özellikle yine bir tane safkandan burada çok bahsedeceğim ama rakip noktasında da arkadaşlar 3-2-3 tane safkana şans vereceğim. Burada normal şartlarda 9 numaralı Saldırman'ın arkadaşlar Müslüm Çelik'le beraber ekür avantajlı olan safkanın normal şartlarda bu grubu çok kolay geçmesi lazım ki bilindiği gibi bu safkan birçok kez daha sert gruplarda, önemli gruplarda start aldı ki özellikle bu mesafeyi, yani 2000 metre mesafe sentetiği çok iyi koşabilen safkanın maiden bir koşuda böyle müsait bir grubu değerlendirip yarın için kolay birincilik elde etmesi gerekir normal şartlarda. Ama tabii maiden koşudur arkadaşlar. Bu tarz koşularda her zaman için sürpriz aramanın doğru olacağını düşündüğüm için yanına ben at yazacağım. Özellikle rakibi noktasında birkaç tane safkana şans vereceğim. Ama 9 numaralı Saldırman'ın ekürüsü ile beraber çok şanslı olduğunu söyleyelim. Rakibi noktasında arkadaşlar burada kuponlarda ben bulunduracağım safkanlardan 7 numaralı Lisbon, 5 numaralı Hızlıhan, 6 numaralı King Atlas arkadaşlar, 1 numaralı Brentford, hatta 2 numaralı George of the Life gibi safkanlara ben sürpriz arama noktasında şans vereceğim safkanlar olacak ama dediğim gibi normal şartlarda 9 numaralı safkanın bu grubu kolay geçmesi lazım. 9 numaralı safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında arkadaşlar takip ettiğiniz safkanlar varsa veya bahsettiğim safkanları yanına ekleyebilirsiniz arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 4 yukarı İngilizleri 2100 metre mesafe sentekte izleyeceğiz. 8 tane safkanı start alacağı bu koşuda. Yine gruptan kalite olarak çok ön plana çıkan bir safkan var ki yine yarın için büyük ihtimalle yüksek AGF'lerde göreceğimiz bir safkan. Bu da 7 numaralı Grashof olacak. Grashof özellikle arkadaşlar 2019 yaz aylarında yine bu dönemlerde 6. 7. ay 8. ay civarlarında bu mesafelerde çok önemli seriler yakalamış bir safkandı ki o dönem zaten sahada da hep konuşulan bir şey vardı ki bu safkanın özellikle sentetikte bu mesafelerde çok geçilebilecek bir safkan olmadığı görüşü vardı ki grup koşularda, önemli grup koşularda da önemli yarışlar yaptı safkan. Daha sonrası bir arası var. Ara sonrası da yine Şubat aylarında bir yarışa katıldı. Onu da kazandı safkan. Daha sonrasında pandemi arası girdiği için yine ara verdi. Son yarışında bir safkanın dördüncülüğü var. Yarış gördü. Bugün için sevdiği mesafede koşuyor. Her şey lehine gibi gözüküyor. Kendisini tanıyan jokey Halis'le beraber yarın için normal şartlarda bu grubu geçmesi gerekir. Tabi ben rakip noktasında burada çok beğendiğim 2 tane 3 tane safkan var. Bunları rakip noktasında değerlendireceğim ama normal şartlarda dediğim gibi 7 numaralı Grashoff'un sevdiği mesafede kalitesiyle bu grubu geçmeye çok yakın gibi gözüküyor. Burada rakip noktasında eğer ki yarın için bu safkan geçilecekse arkadaşlar 1 numaralı Carrot, 2 numaralı Dua Kanun ve 3 numaralı Çeko Dayı bu safkanlar olmalı diyorum kuponlarda. Bu safkanlar çok istikrarlı safkanlar. Hemen hemen her yarışlarında etkili güzel yarışlar yapıyorlar. Hemen hemen her yarışlarında tabela içinde kendilerine yer buluyorlar. Her 3-4 yarışta bir kazanabilen de safkanlar arkadaşlar. Hemen hemen de her geldikleri yarışlarda sürpriz noktasında kazanan safkanlar. O yüzden bu safkanları bu tarz gruplarda değerlendirmek doğru olacaktır. Her ne kadar 7 numaralı Grashoff'un çok şanslı olduğu bir yarış olarak görsem de ben yanına 1 numaralı Carrot, 2 numaralı Doğa Kanun ve 3 numaralı Çeko Dayı'yı arkadaşlar sürpriz arama noktasında değerlendireceğim günün bu ayağında. Günün arkadaşlar 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8'de 4 yukarı İngilizleri 1500 metre mesafe sentekte izleyeceğiz. 6 tane safkanı start alacağı bu koşu için. Ben 2 tane safkandan özellikle iyi koşu bekliyorum ki hatta 3 numaralı My Billionaire'in yine kolay kazanacağı bir yarış olabilir ki son yarışını 1400 metre mesafe sentekte kazanan safkan çok kolay geldi. Sonlarda etkili sprint ile rakiplerini o gün için kolay avlamıştı ki bugün için yine benzer bir yarış izleme olasılığımız yüksek arkadaşlar. Burada rakip noktasında önemli bir safkan var. Bu da 2 numaralı Katma Değer Özcan'la beraber start alacak olan safkanın ben her ne kadar son yarışlarında istediğini veremese de kalitesiyle bu gruba hakimiyet sağlama şansının olduğunu düşündüğüm safkanı rakip noktasında kuponunda bulunduracağım.
Burada özellikle 3 ve 2 numaralı safkanlardan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Özellikle 3 numaralı My Billionaire'in kazanabileceği bir yarış olabilir. Safkan çok formda arkadaşlar. Etkili yarışlar yapıyor. Değerlendirilmeli. Yine yerimiz varsa 1 numaralı Jack Sparrow da Ahmet Çelik'le beraber değerlendirilebilir ki bu safkan özellikle iç kulvardan gireceği yarışta sonlarda etkili gelip rakiplerini avlayabilir arkadaşlar. Kafa burun yarış bitecektir büyük ihtimalle. Foto finişte bitecektir bu yarış. Ben yine sürpriz şansın olduğunu düşünüyorum. Değerlendirilmeli diyorum. Özellikle 3 numaralı My Millionaire, daha sonrasında 2 yine yeri olanlara 1 numaralı safkanın da şanslı olabileceği bir koşu olarak görüyorum. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 3 yaşlı İngilizleri 2000 metre mesafe sentetikte izleyeceğiz. 8 tane safkanı start alacağı bu koşu için. Yine özellikle 2 tane safkan bende çok ön planda ki bunlardan ilki 2 numaralı Dark Phoenix olacak arkadaşlar. Tam mesafesinde koşuyor safkan. Bu mesafeyi çok seven bir safkan. Müsait de grup yakalamış. Kilo olarak da avantajlı apranti indirim aldığı için iyi bir kiloyla start alıyor safkan. Her şey lehine gibi gözüküyor. Muhakkak değerlendirilmeli. 2 numaralı Dark Phoenix muhakkak arkadaşlar şanslı olacaktır. Rakibi noktasında biraz kilo dezavantajı olsa da sevdiği mesafede son üçüncülüğünü çok beğendim. 1 numaralı Baba Oktay Hışman Çizik'le beraber şanslı olacaktır. Yine kuponlarda olması gereken bir diğer safkan olarak gözüküyor. Burada 1 ve 2 numaralı safkanlardan etkili güzel bir yarış gelecektir arkadaşlar. Bu iki safkanın kuponlarımızı ekleyelim. Özellikle 2 numaralı safkandan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Rakibi de 1 olarak görüyorum. Burada yine iki tane safkandan da bahsedeceğim arkadaşlar. Bunlardan biri 4 numaralı Lady Kara. Çok önemli güzel bir orijini olan safkan. İstenen yarışları aslında veremiyor. Çok sert gruplarda koşuyor. Dişi bir kısrak olan safkanın hep böyle erkek gruplarında olduğu sert gruplarda start almasına rağmen kalitesiyle yine şanslı olabileceğini düşünüyorum. Sürpriz şansın olduğu bir koşu. 3 numaralı Alaska yine bu safkanın ilk defa sentetiğe çıkıyor. Etkili bir pedigrisi var bu safkanın yine ilk defa çıkacağı sentetik pist arkadaşlar. Enteresan güzel bir yarış yapabilir. Özcan'la beraber yine şansının olduğunu düşünüyorum. Özellikle 2 ve 1, daha sonrasında 4 ve 3 numara safkanların şanslı olabileceği bir günün 5. ayağı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te 4 yaşlı Araplar izleyeceğiz. 1300 metre mesafe içinde 21 tane safkanın start alacağı bu koşu günün en kalabalık koşularından biri. Ben burada bir tane safkandan bahsedeceğim. Yarın da zaten bu safkanı kuponumda yalnız bırakacağım. Ben çok sevdiğim bir safkan olan, daha önce de birçok kez tek bıraktım. Genelde de beni yanıltmayıp kazandığı yarışlar olsa da arkadaşlar çok önemli, çok etkili yarışlar çıkaran 4 numaralı Atar Damar ben müsait grupta geçilmeyecektir diye düşünüyorum. Son iki yarışında yeni Müslüm Çelik'le beraber start alan safkan artık jokey ile oldukça uyumlular. Bilinen bir stili var safkanın. Sonlarda çok etkili, çok önemli, çok güzel bir sprinti var. O sprintin ayarlayaması durumunda bu grubu çok kolay geçecektir diye düşünüyorum. Artık Müslüm de safkanı tanıyor.
Çok geciktirmeyecektir bu sprint ayarlamasında. Biraz sonrası artırıp rakiplerini sonlarda yapacağı dışarıdan büyük ihtimalle gelecek etkili bir sprint ile arkadaşlar rakiplerini avlayıp kolay bir birincilik elde edeceğini düşünüyorum. 4 numaralı Atardaman'ın günün arkadaşlar İstanbul'un son ayağında geçilmeyecektir diyorum. Bu kalabalık koşuda rahatlıkla kuponlara tek bırakılabilir. Günün son ayağında 4 numaralı Atardamar Müslüm Çelik'le beraber arkadaşlar geçilmez diyorum. Arkadaşlar İstanbul'la ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip hatlarınızı ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.